Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MOPAŞ'ı inceleyeceğiz. MOPAŞ marketçilikte son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında bildiğiniz gibi 35 liradan halka arzını gerçekleştirmiş. Devamında kısa vadeli bir yükselişte 42 seviyesine kadar çıksa da buradan oluşan satışlarla tekrardan halka arz fiyatına kadar inmişti. Halka arz fiyatının altına sarkmadı. Çünkü info burada fiyat istikrarı ile beraber ciddi manada alımlar gerçekleştirdi. Zaten sonra yatay bantı görüyorsunuz. Burada 35'in üstünde uzun süre kalınca devamında kısa vadeli yine 42'ye yükseliş, ancak yine bir trend oluşmadı. Tekrardan düştü ve Cuma günü de %1'e yakın bir geri çekilmeyle 35.64 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Burada bir sıkışma mevcut. Tahta aslında bir nevi oturuyor arkadaşlar. Fiyatlarına zaten 42 ile 35 arasında git gel yaptığını görüyoruz. O yüzden burada çok fazla aslında yapacak bir şey yok. Ya destekten alırsınız, dirençten satarsınız ya da direncin geçilmesini bekleyip öyle alırsınız. Özellikle 35 altı negatif olduğu için de burada stop loss'u isterseniz işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 3 tane noktamız var. 42 direncimiz var. Geçilirse yükseliş hareketi 47-50 seviyesine doğru sürecektir. Orta ve uzun vadeden bahsediyorum arkadaşlar. 38 bizim kontrol noktamız. Buradan oluşan tepkilerde 38 direncin üstünde kalırsa yükseliş hareketi 42'ye de sürer. Ancak burada sadece bir tepki oluşursa, yani buradan yine alımlar geldi diyelim. Şu anda 35.64'te 35'ten 35.60 bölgesine yeniden alımlar gelmesiyle birlikte hisse 38.60'a doğru bir yükseliş kaydederse, burası geçilmezse tekrardan satış yer ve bu sefer de bir kademe daha küçülmüş oluruz. Yani fiyatlamaların 35 ile 38 arasında git gel yaptığını görürüz. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde 38 kontrol noktası geçerse bekleyebilirsiniz. Tuzak veya başka bir durum söz konusu olmazsa ya da direnç üstünde bir kapanış gerçekleşmezse tekrardan fiyatın geri gelmesi mümkün. Geçebilirse 42'li hedeftir arkadaşlar. Buradan işleme girecek arkadaşlar kesinlikle 35'in altında stop loss olun. Çünkü düşmez diye düşünmeyin. Eğer ki bir düşüş olursa, özellikle 35 kırılırsa satış baskısının 32-33 bölgesine, yani halka arz fiyatının da çok altına indiğini görebiliriz. Buradan risk alan arkadaşlar kesinlikle burada 34-50 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul etsinler. O şekilde işleme girsinler. Zaten buradan dönerse güzel bir kar marjı var. İsterseniz 38'den satarsınız. Yok ben orta ve uzun vade alacağım, toplayacağım, MOPAŞ'a da güveniyorum derseniz şu anki bulunduğu seviyeler zaten halka arz seviyeler arkadaşlar. Buralardan bir kademe alabilirsiniz.
35 kırılması durumunda da alt bantlarda 32-33 seviyesini takip ederek buralardan da bir kademe alıp orta ve uzun vadede tutabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacak çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi net bir yatay bir bant var. Fiyat zaten 42 ile 35 arasında. İsteyen destek bölgeden risk alabilir. Tabii ki bu risk almanız durumunda stop loss'la işleme girin. Geri dönmezse çünkü altlara doğru 32-33 seviyelerine doğru düşüş hareketi sürebilir. Daha önce buradan döndüğü için yeniden talep oluşma ihtimali var. Bu ihtimali değerlendirmek isteyenler alır. Yukarı yönlü hareketlerde 38'i takip eder. Geçemezse satar, geçerse bekleyip 42'nin geçirip geçirmediğini takip eder. 42'ni geçirirse kesinlikle katlama yapar arkadaşlar. Bu katlamayla da birlikte bir üst banda geçeriz. Bu üst bantta 47-50 olur. Yani uzun vadede 42'nin üstünde MOPAŞ'ta 47-50 seviyesi hedeftir. Kısa da 38'in üstünde de 42 seviyesi takip edilebilir. MOPAŞ'ta son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.